HTML serisinin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Videoda göstermek istediğim şey HTML sitesine resim eklemek olacaktır. Gördüğünüz gibi ilk başta sitemiz tamamen boş bir şekilde. Ve gelelim resim ekleme etiketlerini yazmaya başlayalım. İlk yazacağımız şey image, açılımı şu şekilde. Ondan sonrasında source ve eşittir şekilde açarak tırnak işareti, bir tırnak işareti ekliyoruz. Ve yazacağımız şey resmin ismi olacaktır. Bakın şurada resim bir şeklinde bir isim verdim ona. Ve bunun özelliklerine bakacak olursak JPG şeklinde bittiğini fark ediyorum. Şimdi burada yazacağım şey resim 1 nokta JPG ve bu şekilde tırnağımı kapatıyorum. Bundan sonra yapmam gereken şey ise etiketi kapatmak olacaktır. Yalnız dikkat ederseniz burada image etiketi henüz kapanmadı. Yapmam gereken şey onu burada şu şekilde kapatmak olacaktır. Şimdi bunu kaydediyorum. İnternet sitemize gelecek olursak F5'e tıklıyorum ve resmin buraya geldiğini fark ediyorum. Şimdi bunu bu şekilde kopyalıyorum. Burada dosyada birkaç tane resim ayarlamıştım. 8 tane resmimiz var. Yapmamız gereken şey bunun isimlerini değiştirmek olacaktır. Çünkü bütün resimleri buraya almak istiyorum. Bu kadar yeterli olduğunu gördüm. Şimdi Ctrl S ile kaydettiğimde ve sayfama geldiğimde, yenilediğimde bunların hepsinin geldiğini göreceğiz. Bu şekilde resimler var. Peki neden bu şekilde oldu? Yapmamız gereken artık bunları küçültmek olacak. Gelin beraber küçültmeyi öğrenelim. Ve bundan sonra yapacağımız şey bu resimleri boyutlandırmak olacaktır. Bu şekilde mesela boyutu 300 olsun. Genişliği olacaktır ve yüksekliğine baktığımızda yüksekliği 180 olsun. Ve bunu bütün resimlere uygulamak istiyorum. Aynısı. Siz ne isterseniz onu uygulayabilirsiniz. Bu şekilde uyguladığımızda ve doğru olduğunu resim renklerinden de görebiliyoruz. Kaydediyoruz ve buraya geldiğimde bakın hepsinin bu şekilde gözüktüğünü fark ediyoruz.
Bu resim gözükmedi. Şöyle bir 6. resme gidip bakacak olursak özelliklerine. Az önce fark ettiyseniz JPG, yani JPG şeklinde yazmıştım. Yalnız bu resmin türü farklıymış. Yani PNG şeklindeymiş. Örneğin şu resme gelip bakacak olursak JPG şeklinde olduğunu görüyoruz. Bunun için yapmam gereken şey resim 6'da gidip koda şu şekilde şunu eklemek olacaktır. Ve kaydettiğimde artık o resmin orada göründüğünü görmüş oluruz. Resim eklemek bu kadardı. Umarım işinize yaramıştır. Teşekkür ederim.